Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Ruhi Çenet'in oyun şirketinin yapmış olduğu The Last Drop isimli oyunu deneyeceğim. Oyunun konusu şöyle: dünyada kalan, yani dünyada bir kuraklık oluşuyor ve dünyada kalan biz son su damlasıyız. Hayatta kalmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sevdiğim bir tür. Zaten o türün ne olduğunu da oyunu açtıktan sonra göstereceğim. Şu şekilde bir liderlik tablosu var. Tam global anlamdaki liderlik tablosu bu. Yani puan kastıkça liderlikte yükseliyorsunuz. Ben biraz oynadım. 4956 puan aldım. Direkt oyna deyip başlayacağım abi. Kontrolleri biraz zor. Ben hareketli kontrolcüyle sağlayıp silahları da klavyeyle oynuyorum. Çünkü kontrolcü herhangi bir silah vuruşu bulamadım. Direkt oyna diyeceğim abi. Yok, yeni oyun değil. Oyunu yükle reis. Heh. Şimdi bura bizim save alanımız. Ya safe alanımız, güvenli alan yani.
King of Water Drops is here. Let's survive.
Buraya bir tane taret yerleştirdim. Belli bir puan kastıkça taretleri falan yerleştirebiliyorsunuz. Taret buradan vuruyor. Altta 4 tane silah seçeneğimiz var. Ben en çok şunu seviyorum. Alan vuran olduğu için. Şu yaşam ağacı. Lan. Şurada bir taretim var. Şöyle biriksinler abi. Arada böyle can dolduraraktan. Şu an 65 tane şu şekilde ışınlanıp karşıya geçebiliyor. Sıkıştığınızda. Şuraya yeni bir şey açtım. Bu nasıl bir şey var acaba? Ha, bu yavaşlatıyor sadece. Keşke almasaydım abi. Ya şu küçükler çabuk ölüyor da büyüklerin canı bayağı var. Onlar bir... Baba koştuklarına bak. Geberin lan. <laughs> Gelin bakalım. Bitir abi onları. Bir tane atıp kaçalım öbür tarafa. Gel küçükler gelin. <laughs> Taret canlarını okuyor abi. Çok keyifli bir oyun. Mobili yok maalesef. Mobilinde yaparlar büyük ihtimalle. Heh. Herhalde bitirdik. Aynen. O yeni bir lazer ışın kılıcı tarzı bir şey çıktı. Çamur dost. Düşmanların dikkatini ona doğru çek. He.
Oops, I gotta go.
Lan.
I need preparation for the next wave.
Abi şuradan bir silah, hızımızı geliştirelim biraz. Deme lan. Puanımız mı yok? Hadi bakalım.
Çamur dost açıldı. Onu deneyeceğim. Hatta deneyeyim şimdi.
The king of water drops is here. Let's survive.
Şu. O ne lan? <laughs> İyi baksana. Dikkatleri onun üstüne gittiği için herkes onu kovalıyor. Beni kovalamıyor. Mesela ben de silah değiştirip buradan o işini yaparken halledebilirim abi. Şu şekilde. Öldürdüler onu. Lan. İşte yatanlar da var. Silah atanlar da var artık. Kaç düşman var? 101. Harca harca bitmez abi. İğrenç bir espriydi değil mi? <laughs> Hop. Hadi. Heh. Yani tüm silahların dolma süresi var. O da biraz sıkıntı oluyor. Buraya demir kubbe yaptım abi. <laughs> Sonra da kaçtım ha. Tuşları hızlı ve iyi kullanmak gerekiyor. Geber reis. Heh. Güzel.
Oops, I gotta go.
Lan lan.
I need preparation for the next wave.
Doldur abi, can doldur. Şimdi çamur arkadaşımı bir daha çağıracağım.
What are you waiting for?
Hazır.
Move, let's go.
Dur reis dur. Canımızı doldurak. İlk başta biraz gideyim.
King of water drops is here.
Kalabalık olunca çamuru göndereyim.
Let's survive.
Hadi bakalım. Canımız doldu abi. Bunlar taret halleder. Oo, hızlandılar iyice. Çamuru gönderiyorum.
<laughs> Çamur adam herkes ona koşuyor yazık lan. Aha öldürdüler. Mesela çok sıkışırsanız şuraya giriyorsunuz. Buraya yanaşamıyorlar. Maviler çok fena var ya. Geberin ulan. İki deney var abi. İki deneyim mi? Ama belli bir şey var. Kuşları çok iyi kullanmak, hızlı kullanmak gerekiyor. Benim sesim yine hışırtılı mı çıkıyor acaba? Ben çok bağırayım ya. Güzel.
Oops, I gotta go.
<laughs> Lan lan.
I preparation for the next wave.
Allah'ım biraz o bombalar sonradan geliyor ya. Bu şeydeki kuleyi satacağım. Buzlu kule var ya, onun yerine bir taret maret bir şey alacağım. Şuradaki var ya. Neyle satıyorum abi? F ile. Tamam. Şimdi buraya yağmur damlası var. Ona bir bakarız. 3.
The king of water drops is here. Let's survive.
Oğlum izli mermiye bak lan. Neden dondum? Durdum. Yavaşlatma var. Oo. Yavaşlatma hayır olmaz. Hadi reis. Ya basit gibi görünüyor ama eğlenceli bir oyun. <laughs> Bırak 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 ha. Güzel. Tamam artık gelmeyecekler. Topluluğu yok edersek bizden hiç kimse yok abi. Yavaşlatma atmayın lan. Ben size atıyorum oğlum öyle bir şey.
Hadi. Canımızı bir dolduralım. Tamam, aldık abi içeri. Zaten bir şey kalmadı. Tamam, taret halleder abi onlar da. <laughs> Güzel. Burayı da kazandık.
Oops, I gotta go. I need preparation for the next wave.
Allah'ın bela. <clears throat> Şimdi ben biraz hızımı artıracağım. Eğer kullanma hakkım varsa. Çünkü biraz enerji varsa bir su bombasını artıramıyoruz. Tamam. Canımızı fullleyelim. Aşağıdaki tarette satıp daha iyi bir taret alacağım abi.
The king of water drops is here. Let's survive.
Şunu. Neyse. Vatandaşlar hızlanmaya başladı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aslında orada bombayı bırakıp şeye kaçmayı planladım da kaçamadım. <laughs> Denk getiremedim daha doğrusu. Alın, içinizde patlasın, alın. Hadi.
Bıraktım abi. Güzel. Şu maviler Allah'tan çabuk ölüyor. Gelin abi. Artık yeni saldırı gelmeyecek. Direkt taretlerle halletmeyi planlıyorum bakalım. Tamam, ben bir canımı doldurayım. Gel gel. Bitti bitti. Bir sonraki el için canımı dolduracağım. Tamam. Kuleyi satacağım ya. Lan lan.
I gotta go. I need preparation for the next wave.
Allah'ın belası. Bir buraya da 5 karlıydı, 6. 4 ne abi?
What are you waiting for?
Basamıyoruz mu? Tamam.
Move, let's go.
Dur lan. Gerçek dalga geliyor abi. Siz göreceksiniz şimdi gerçek dalgayı. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi can değil de hız.
The king of water drops is here. Let's survive.
Basamıyoruz. Tamam, enerji biraz daha arttırdım. Oo, bunlar da neden? Allah. Hayır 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 hayır. Hayır. Yavaşlatma veriyor. Eşşoğlu eşekler. Bak güvenli alanı da dinlemiyor oğlum bunlar.
No.
Zorlaşmaya başladı. Tamam, şuradaki tareti niye söktük ya?
Go!
Hadi be.
Game over. Try again.
<laughs> Yeniden başla deyince sıfırdan mı başlıyor acaba? Hadi be.
The king of water drops is here. Let's survive.
Sıfırdan başla olayı olmamış abi.
I need preparation for the next wave.
Mesela şuradan buraya. O duvarı aşmak mı gerekiyor abi? Aynen. Neyse gençler. Oyun böyle bir oyundu. Biraz meydan okumalı. Sıfırlama olayı olmamış abi. Büyük ihtimal onun bir şeyi vardır da.
The king of water drops is here.
Muhabbeti.
Let's survive.
What are you waiting?
For move. Let's go.
Ağlamıyoruz mu? Tamam.
I need preparation for the next wave. What are you waiting for? Move. Let's go.
Konuşma lan. Tamir ediyoruz işte oğlum. Oyunda böyle bir oyundu gençler. Oynamak isterseniz Steam'de oyun var. Bir sonraki bölümlerde yani devam eder miyim? Abi oyna derseniz rekor kırmak için devam ederim ben sürekli. Görüşürüz.